Ayhan Usta gügülerinle başladın.
Artık tabii yavaş yavaş artık gügüleri de ötmeye başladık. Bunun önü gügü, peşinden gügülerini ötüyor. Ha 3 sayı 5 sayı tabi bunları 60 sayı kadar dinleyeceğiz.
Efendim Olcay.
Ayağımı çek, ayağımı.
Şu ötünceye kadar bizim. Ötünce herkesin kuşu. Herkes dinlesin. Zevk yapsınlar.
Öttükten sonra toplumun abi.
Aynen, topluma hediye ediyoruz yani.
Görüyor musun kuş?